Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Bürde radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yadrib ahadukum fevka aşrete asvati asvatin illa fi haddin min hududillahi azze ve celle. Efendimiz Aleyhisselam biriniz Allah'ın dinindeki cezalardan bir cezanın dışında sakın kimseye on kırbaçtan fazla vurmasın. Muhammed bin Cahş'ın rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemşi fil medineti femarra raculun min beni Adiyyin yuqalu lehu Ma'mer fekâle lehu gatti fehideyk feinnehuma minel avre kâle thumme celese ve celesna kâle ferafe'a ra'sehu ila semâ ثم وضع يده إلى على جبهته فقال سبحان الله ماذا نزل من التشديد فهبنا أن نسأله فلما كان الغد قلنا يا رسول الله قلت أمس ماذا نزل من التشديد فهبنا أن نسألك فما هو؟ قال لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل ثم عاش ثم قتل ثم عاش وعليه دين ما دخل الجنة حتى يقضي دينه. Resulullah Aleyhisselam Medine'de yürüyordu. Adi oğullarından kendisine Ma'mer denilen bir adama uğradı. Resulullah Aleyhisselam ona baldırlarını ört çünkü onlar avrettendir dedi. Sonra oturdu, biz de oturduk. Başını göğe kaldırıp elini alnına koydu ve Subhanallah, zorluktan neler indi ya da inen şey ne kadar zor bir şey. Biz de ona sormaya çekindik. Ertesi gün olduğunda ey Allah'ın elçisi, dün zorluktan neler indi dedin, biz de sana sormaya çekindik. O ne anlama geliyordu dedi. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam şayet bir adam üzerinde borç olduğu halde Allah yolunda öldürülse, sonra tekrar dirilse, sonra tekrar öldürülse, sonra tekrar dirilse, sonra tekrar öldürülse, sonra tekrar dirilse borcunu ödeyinceye dek cennete giremez dedi Aleyhisselam. Ka'b bin Ucre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. لما نزلت إن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قمت إليه فقلت التسليم قد عرفناه فكيف الصلاة عليك يا رسول الله؟ قال قل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم İnnek Hamidu Mecid. Allahu Teala muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam edin. Ayeti indiğinde ona doğru kalkıp peygamberimize selamı biliyoruz.
Sana nasıl salat edelim ey Allah'ın elçisi dedim. O da şöyle söyle: Allah'ım İbrahim'e ve onun ailesine salat ettiğin gibi Muhammed'e ve onun ailesine de salat et. Kuşkusuz sen övgüye çok layık ve çok yücesin. Yine İbrahim'i ve onun ve ailesini bereketli kıldığın gibi Muhammed'i ve ailesini de bereketli kıl. Kuşkusuz sen övgüye çok layık ve çok yücesin dedi. Yani Allahümme salli ala mübarek dualarını öğretti Efendimiz Aleyhisselam. Yine Ka'b bin Ucre'den gelen bir rivayette enne Ka'b ibn Ucrete edrakehu ve huve yuridul mescide. Edrake ahaduhuma sahibehu kâle fevecedeni ve ana muşbikun yedeyye ihdâhuma bil ukhra fefetaka yedeyye ve nehâni an zâlike ve kâle inne Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kâl İzâ tevadda ahadukum fe ahsene vudu'eh thumma kharaca âmiden ilel mescidi fela yushbikenne yedeyhi fe innehuma fi salatin. Ka'b bin Ucre ona Ebu Sumame'ye mescide giderken rastladı. İkisinden bir arkadaşına yetişti. Ebu, Suma, Ebu Sumame şöyle dedi: Ka'b bir elimi diğerine kenetlemişken beni gördü. Ellerimi ayırdı ve beni bundan alıkoydu. Sonra da şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Biriniz abdestini güzelce alıp sonra da mescide gitmek için çıkarsa ellerini birbirine kenetlemesin. Çünkü onlar namazda gibidir buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.